I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. 6 Şubat Perşembe ön yama ve Kore yama notları videosuna hoş geldiniz. Bu haftaki yamamız gene Perşembe 03.00'da geliyor ve 07.00'da bitiyor. O yüzden Perşembeyi Perşembeye bağlayan gece yarısına kendinizi ve bilgisayarınızı dinlendirmeyi unutmayın. Onun dışında tepedeki sekme sayısından ve buradaki uzun yazıdan göreceğiniz üzere hem gelen hem biten çok şey var. Biliyorsunuz geçen hafta yama olmamıştı. Bu yüzden bu hafta birazcık yığıldı ama olabildiğince hızlı bir şekilde hatırlatıp özet geçmeye çalışacağım. Etkinlikler. Gırgır Şamata Kar Tanesi Ovası'na hazırlanmakta olan Lando. Bu biliyorsunuz etkinlik öncesi gelen bir davet şeyiydi. İşte gidiyordu sandıktan drop rate eşyası, bu kadardı. Bu bitiyor. Bu bittiği için zaten tahmin edersiniz etkinliğin kendisi Gırgır Şamata Kartanesi Ovası da bitiyor. Bu etkinliğe dair tüm her şey bitiyor arkadaşlar, bilginize. Nişanları daha sonra da takaslayabilirsiniz ama yemek memek falan farklı. Snowboard vesaire kalkıyor. Bir de şunlar. Etkinlik közlenmiş leziz tatlı patates ve çıtır balık şekilli tatlı 6 Şubat Perşembe bakımı sonrasında kaybolacağını unutmayın. O yüzden bunları da kullanmayı unutmayın yamadan önce. Onun dışında şurada tuttuğunuz balıklar silinmeyecek. Bunları satabilirsiniz daha sonra. Onun dışında ne vardı? Orada bir şey yok. Şeylere bakacağım. Nişanlar gene duracak zaten, onları çok şey yapmaya gerek yok biliyorsunuz. Duruyor. İstediğiniz zaman takas ediyorsunuz. Aynen. Şu dükkanlardan alınan yemekler siliniyor mu hatırlayamıyorum. Sanki yemeklerin üzerinde etkinlik sonu silinecek yazıyordu ama. Şimdi çok da emin olamadım. Bir dakika hemen bakayım. Mesela şu. Bakayım. Silinecek yazısı yok. O zaman silinmeyecek herhalde. Yani şu şey olan iki tanesi siliniyor. Bunlar görevden çünkü sürekli alınıyordu. Ama şu diğerleri silinmeyecek. Çünkü yazmamışlar. Okey. Güzel. Yani siliniyorsa da bilmiyorum. Yani kaçırmış olabilir. O yüzden gene kullanın yani işlevli bir şekilde. Tamamının sıfırlanması yazıyor çünkü. Burada yok. Burada zaten şey önemli. Okey. Devam. Onun için korkunç mu korkunç Yeti Piku'yu infaz et. Bu da zaten Gırgır Şamata'nın bir parçası. Bu da bitiyor. Şöyle. Onun dışında Kar Tanesi Havası Snowboard zamanla yarış şeyi vardı. Bu da bitiyor tabii ki. Velia'dan gelen yeni yıl mesajı. Yeni yıl olduğunda işte Elder'lar kutlaması, RR basma görevi vardı. Eski NPC'lerle konuşup böyle kutlama gibi bir şey alıyoruz. Böyle şeyler, ödüller alıyoruz. Bu da bitiyor. Bunu yapmadıysanız yapın. Hala bir şey bir yapılan görev zaten. Yani 10 saniyede biter herhalde. Onun dışında eski yeni yıl geldiğinde şu macera gününü yapmadıysanız bunu da yapın arkadaşlar. Yoksa bir yıl daha yapamayacaksınız, bilginize.
Onun dışında yeni başlangıç için hızlanma destek kuponu. Kupon zaten arkadaşlar bitiş süresi farklı ama bu etkinlik 6 Şubat'ta bitiyor. Yazsa bile Hot Time ile ilgili farklı bir olay var. Hot Time'lar uzatılacak. Onu Kore notlarına gelince anlatacağım tekrardan. Ama hani şu kupon falan bitmiyor, unutmayın ona göre. Kuponun bitiş süresi 26 Şubat. Şurada gördüğünüz üzere. Binek XP bitecek diyor ama bitmeyecek aslında. Aynı şekilde bu Hot Time'da uzatılacak. O yüzden 6 Şubat dese bile aslında bitmiyor. Darish'in kısmı bitiyor galiba ama emin değilim, bu da uzatılıyor olabilir. Bakarız o arada. Onun için Dead Eye level atlatma, umarım bu vakte kadar level atlatmışsınızdır. Özel ödülleri vardı arkadaşlar, bilginize. Şöyle 61 level'a kadar gidiyordu ödüller. Ve yeni ve geri dönen maceracı şimdi hemen klana katılın. Yeni veya geri dönen bir maceracısının klana katıldığınızda elde edeceğiniz ekstra eşyalar vardı. Bunları da umarım almışsınızdır. Onun dışında klanınıza yeni üye almanıza göre bir para yollanma mevzusu vardı. Bu da yapılacak. Yani almadıysanız alın da onu da alsın guildler, bilginize. Evet. Şimdi güncellemede gelecek şeyin çok kısa özeti anlatalım. Bunları eğer zaten 31.01.2025 Global Lab'ini izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur çoğunu. Ben farklı şeyleri değineceğim birazdan yama notlarının kendisine detaylı bir şekilde. Onun dışında gelen şeyi çok hızlı hatırlatacağım izlemeyenler için ama izlediyseniz sadece şu kısımlarda yeter. Onu da tekrar hatırlatalım bilmeyenlere benim formatı. Yeni deniz karısı Rusalka deniz karısının eklenmesi, Büyük Okyanus içeriği iyileştirme, takas içeriği fonksiyonunun iyileştirmesi, takas ticareti eşyaları takasının iyileştirmesi, bazı büyük okyanus av sahalarını iyileştirmesi, denizcilik görev ödüllerinin iyileştirmesi, klavye ile dünya haritası hareket etme fonksiyonu eklenmesi. Tabii ki sadece bu kadar değil, daha bir sürü şey var. Evet, önce etkinlikler. Etkinliklerde dediğim gibi tüm hot time'lar bir hafta uzatıldı arkadaşlar. O yüzden şu aslında bizde de bu hafta bitecekken bitmiyor. Bir hafta daha uzadı. 1000 combat XP, 400 skill XP, 100 life XP, 100 eşya düşürme oranı bir hafta daha uzadı bilginize. Aynı şekilde bu at XP eventi de aynı şekilde. Bu %100'e çıktı. Bu bizde yoktu galiba. Var mıydı iki katı çıktı? Sanki bu %50 sabitti diye hatırlıyorum. Evet, çok önemli değil. Bunun da bitiş tarihi uzatıldı arkadaşlar. Bilginize 13 Şubat'ta bitecek ona göre. At kasacaksınız kasın. Onun dışında mücevher etkinliği diyoruz biz buna. Imperfect Jewel olarak geçiyor İngilizcesi. Türkçesi de bilmem ne mücevher galiba. Çok emin değilim ama biz buna mücevher etkinliği diyoruz. Kadehleri yaptığınız bir etkinlik arkadaşlar. Eksik kadehlerinizi ya bu parçada takas edebileceğiniz bir parça atıyor ya da 2-3 tane direkt kadeh alabileceğiniz bir etkinlik. Eğer önceden eventten kalma şeyleriniz varsa hemen şu an kadehler 5 milyarken satmayı unutmayın. Ya da işte çevirebiliyorsanız şu 100 parçayla yapın, satın. Ondan sonra çok uzun bir süre kadehlerin fiyatı çünkü 5 milyarın altında duracağı için bir süre beklersiniz. Bundan kar elde etmek istiyorsanız bilginize hemen söyleyelim onu.
Bu taktik vermiş, ekstra bir şey yok. Yes. Devam. İnci Dükkanı. İnci Dükkanı'nda Sevgililer Günü'yle ilgili şeyler gelmeye başladı. 14 Şubat yaklaşıyor biliyorsunuz. O yüzden de işte inci harcıyorsunuz. İnciyle nişan geliyor. O nişanla title mitle alabileceğiniz şeyler geliyor. Bunları bize geldiğinde anlatacağız zaten. Bu da işte bir tane eşya. Bu eşyayı aile ismiyle birine yolluyorsunuz. O kişi açıyor, böyle uyduruk uyduruk ödüller çıkıyor. Şöyle uyduruktan kastım bunlar. Bunlar garanti alınıyor falan filan. Aa bir dakika, bunlar bir tık güncellenmiş. Bunlar eskiden daha kötüydü. Okey. Okey. Seda ile ilgili eksik şeyler geliyor. Çok da önemli bir şey yok. Bir dakika, hemen kapı çaldı, geliyor. Hop, geldim. <clears throat> Evet. Dediğim gibi tekrardan bu Global Lab'de anlattığım şey çok üzerinde detay durmayacağım. Zaten anlattığım için çok, çok fazla şey var. O yüzden onları izlemediyseniz 31.01.2025 tarihli Global Lab videosu izleyebilirsiniz. Şu an çok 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 kısa hatırlatacağım. Bir de şeyi de büyük ihtimal soracaksınızdır diye tahmin ediyorum. Bana da arada sorusu geliyor. Bu ejderha nerede kaldı? Ben biliyorsunuz BDO ta şölende bunu duyurduğunda da demiştim. Aa, bu adamlar bir tarih veriyor ama her zaman bir en az iki ya da bazen bir hafta ekleyin demiştim ve haklı çıktım. Global Lab'e zaten bunu ilk getirdiklerinde test etmeye izin vermeyip direkt oyuna geldiğinde binebileceksiniz diye geçiştirmesinden de demiştim. Aa, bu kesin gecikti ama söylemek istemiyor demiştim ve haklı çıktım tekrardan. Tekrardan gecikti. Son aşamalarında olduğunu, işte ekstra daha süslü püslü daha güzel hale getirilmiş bir halinde sürmemiz için geciktiğini söylüyorlar. Ama yani kesin bug çıkmıştır, bir şeyler olmuştur. Abuse ancak bir şeyler keşfetmişlerdir derken gene gecikti bilginizi. Yani umarım haftaya artık Global Lab'de görürüz de bir hafta sonra bize gelir ama şüpheli yani. Ama ben demiştim zaten yani bu ocağın sonu diyorsa abi kesin Şubat'ın başlarında gibi düşün demiştim. Tam olarak <laughs> 12'den vurmuşum yani.
Evet, takas. Takasla ilgili bufflar geldi arkadaşlar. Bir sürü bir sürü. Öncelikle şu şeye toplu basma olayı geldi. Tek seferde her tıklayışta bir bir resetlemiyor artık. Onun dışında Okyanus'taki şu takas bilgisini böyle görebileceksiniz. Onun dışında toplu kargo aktarımı geldi. Onun dışında toplu kargo kategorisi seçimi geldi. Aynı eşyadan böyle toplu toplu seçip satabileceksiniz. Onun dışında sadece sizde olan eşyaları göster özelliği eklendi. Bu bayağı güzel bir quality of life. Bu soldaki şey de duruyor bu arada. Bitirmiş olduğunuz takasları gizli duruyor. İkisi beraber aynı anda tıklanabiliyor. Onun dışında seviye 5 takastaki eşyaların fiyatları 7.5 milyona 10 milyon çıktı. 15 milyon olanlar da 25 milyona çıktı. Kargo parası miktarları da gördüğünüz üzere arttırıldı. Bazıları 2 katı, bazıları 1.5 kat şekilde oranlandı. Onun dışında eşya takasında eskiden daha az takas yapılabilirken daha sık takas yapılabiliyor şunlar gördüğünüz üzere. Onun dışında okyanus avlanma alanlarında şurada 15-25 atıyorken 50-60 atacak, 3-5 atıyorken de 8-10 atacak şu eşyalar. Onun dışında Goldmont korsanlarında da bu eşyaların hepsini atma oranı 6 katı oranla arttırıldı. Onun dışında Lekrashan'ın çıkma olasılığı 1.5 kat arttırıldı. 9 diş ve Karapas'ın orada. Rüzgar kristalin fiyatı 200 binden 50 bine düşürüldü. Bu topları yenilemekte kullanıyor. Okey. Denizcilik görevi. Denizcilik görevleri bu şey Velia'daki ve Efere Limanı'ndaki tavernalardaki şey görevi var ya, onlar geliştirildi. Artık ikisi aynı anda alınmayacak ama iki kat daha çok ödül verecek şekilde bir forma değişimi uğradı. Bence daha iyi olmuş bu hali. Böylece tekrardan uğraştığınız süre kısalıp aslında ödül artmış diyebiliriz yani. Güzel bir özet herhalde. Onun dışında şu dans eden turna balığı tavernasındaki ödül de double arttırıldı. Denizcilik XP veriyordu. Bu neydi? Bu da aynı şekilde arttırıldı ödülü. Bir daha gelmişti bunu. Bu başka bir görev daha var. Bu da arttırılmış ödülleri. Ben okuyla da karıştı. Okuyla görev aşağıda. Takas yap görevi de aynı şekilde şöyle ödülleri arttırıldı gördüğünüz üzere. İlyadası'na yeni görev eklendi takasla ilgili. Bu benim karıştırdığım yer. Okuyla görevindeki arkadaşlar şeyler değiştirildi. Burada. İki tane yeni görev eklendi arkadaşlar. Buradan gördüğünüz üzere 10 tane okuyla parası vesaire ve şu eşyayı alabiliyorsunuz. Mercan teslimiyle olan. Artık günlük görev değil bunlar, haftalık görev dönüştü. Burada biliyorsunuz günlük görevler vardı 3 tane. Onlar yerine direkt bu 2 tane haftalık görevi yapıyorsunuz. Daha güzel ödüller atıyor falan filan. Daha toplu.
Okuyla da işte arkadaşınız karakla sizin için canavar kesiyor. Siz de karak malzemesi yapıyor. O da ikinci karak malzemesi yapıyordu falan ya. O görev de değişti arkadaşlar. Daha kolaylaştırıldı. Ödülü arttırıldı. Böylece kaptanlar daha da faydalı bir şekilde insanlara yardımcı olurken kendilerinin de faydaları arttı. Gördüğünüz üzere ekstra ürünler eklendi. Ödülleri arttırıldı. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Rekreasyon çıkma olasılığı arttırıldı dedik zaten. Hı. Geç bu kısmını hatırlamıyorum. Onun dışında Deniz Kristal'in Rusalka diye bir kristal eklendi. Bunda direkt en üst versiyonu arkadaşlar gördüğünüzde. Normalde mesela Speed kristali düşürdüyseniz bu 1.7 ile 3.8 arasında random bir stata sahip olabilir galiba. Öyle bir oranı var, tam hatırlamıyorum. Ama Rusalka aldıysanız bu 8'inden illa birini garanti alıyorsunuz. Yani Speed 3.5 gelmek, illa Speed 4.5 gelmek zorunda. Güzel bir kristal. O yüzden bu kristal işi de iyi olmuş denizciler için. Yeni tarifi de şöyle, zaten globalde anlatmıştım. Geçiyorum. Zaten oyunda önceden olan kristallerin de işte minimum mesela statları 3.1'den alçaksa 3.6 minimum olacak şekilde hepsi geri yollanacak sahiplerine eğer varsa sizde. Onun şey yırtılmış harita parçaları şöyle organize edildi. Güzel olmuş bu arada. Bayağı iyi olmuş. Onun şey İlya'da adanın geminin nereden çıktığı düzeltildi. Şöyle çıkıyor ki artık böyle çıkacak daha rahat bir şekilde. Kuit adasında da böyle çıkar ki artık böyle çıkacak gemi. Onun dışında mercanlar temizlemesi yapılacak şurada ve şurada. Ya da yapıldı artık, kaçırdım onu. Tam hatırlamıyorum. Aa! Soların bitiş tarihi. Bir dakika, bu zaten belli değil miydi? Ne değiştirmiş? Ha, sezon sonu şey çerçevesi eklenmiş. Okey. Şöyle bir çerçeve ödül de eklenmiş. Okey. Mantıklı. Okey, güzel. Ne bileyim, bir anda Solar Spear and Reward deyince ben farklı bir şey sandım ama. Çerçeve ödülü gelmiş. Güzelmiş lan bu arada. Vay. Vay vay vay. İyiymiş. Beğendim. Beklenen güzel. Title'lar sıfırlandı onun dışında. Bize de gelecek. Neymiş bu? Dakika, ne? Condition where you could not enhance anything with an level of less than 15 when its maximum level was 20 or lower. Aa! Aa, bu çok iyi. Artık bir eşyanın durability'si, yani maksimum dayanıklılığı 20 veya daha düşükken artı basamama kısıtlaması kaldırılmış. Ve bu hükümran silahlarına da geçerli. Oo, çok iyi lan. Ah be, hafıza piyasası iyice kötüleştik ama okey. Güzel bir quality of life.
Şey bak, o globalde olmayan bir şeydi mesela. Kan kesmeyle ilgili ne gelmişti? Ha, artık kan topuyla vurduğunda kritik atacağınız garantilendi. Yani kan kesmesi artık daha hızlandı. Onun dışında Honglim'le ilgili fix var. Narsion'la ilgili fix var. Çok önemli değil. Geçiyorum. Kara Tapınak'taki bosslar tek bir entity'ye vuruyordu. Özellikle şu Kara Tapınak'taki parti olan arkadaşlar. Pardon, şunlar. Tek bir kişiyi vuruyordu eskiden. Artık daha böyle toplu vuracak şekilde güncellendi. Bilginize, yani daha dikkatli olun bence. Büyük ihtimal biraz daha zorlayacak diye tahmin ediyorum. Bazı saldırıları çünkü tek vururken artık ikili üçlü vurabilecek gibi duranlara. Akvaryum yapma görevi kolaylaştırıldı. Aha. Tamam. Çok önemli değil. Geç. Onlar fix. Okey. Snowboard çok sevildiği için işte snowboard'da kalabilecek ekstra yerler ekleyeceğiz vesaire diyorsun. Bu globalde de gelmişti. Binek. Eğitim master'ınız, eğitim beceriniz bilmem kaçın üzerindeyse ona göre bonus alacaksın ama yani gerçekten o kadar küçük bir buff ki ben çoğu insan umursayacağını sanmıyorum. İmparatorluk at elde etme oranınız artıyor ama örneğin 2000 master ise 3.2'den 5.4'e çıkıyor işte. 0 master ise 3.2'den 4.62'ye çıkıyor falan gibi, yani çok komik rakamlar. O yüzden ben kimsenin ilgileneceğini, kimsenin umursadığını sanmıyorum bunu ama bilginize böyle bir olay geldi. Onun dışında atın level atladığında arkadaşlar önceki level'larda atın statın kaç atladığını görebileceğiniz bir çerçeve eklendi şuraya. Mantıklı olmuş. Hı. Aa, bak bu ilginç. Bu global app'te yoktu. Artık at XP bonusu aldığınızda eskiden bir %300 limit vardı. Bu limiti artık aşabiliyorsunuz arkadaşlar. %1000'e kadar aşabiliyorsunuz bunu. Hem eğitim hem binek XP. İkisini düzelteyim bu arada. Şeyde de bu sanırım binek, pardon, bu eğitim şu binek XP'ydi. 300 ve 100 limit vardı. Bunu artık %1000'e taşındı. Mantıklı. Hı. Bir saat. Ne? One hour training time was up. Aa, çok iyi. Artık bu at becerisi eğitim kuponu kullanırsa bir saat eğitiliyor falan süre geçiliyor. O kaldırılmış. Mantıklı. Artık çat diye hemen %100 yapıyor beceri. Çok iyi. Mantıklı. Bu arada tüm beceri kuponuna ve bireysel tek beceri eğitene ikisine de geçerli. Onun dışında dünya map'ini artık WASD'li şöyle daha smooth bir şekilde yönlendirebileceksiniz bilginizde. Oyun dışında oyun ayarlarına şöyle iki tane seçenek geldi. Birincisi işte minimap'i kapattığınızda son kaydettiğin yerden mi devam etsin? Bunun gibi. Ya da son baktığınız açıyla mı devam etsin gibi ayarlar geldi. Güzel olmuş. Güzel bir Quality of Life daha.
Sosyal emotların quick slotlara konma özelliği geldi. Bunlara ait özel bir ekstra kısa yol da gelse çok rahatlayacağız ama iş yaparlar onu da bir gün. Onun dışı işçi arama arayüzünde artık default normal yerine profesyonel ve default bir enerji harca yerine maksimum enerji harca şekilde seçili olacak şekilde açacak bu pencere işçi arama şeyi. O iki yeni wallpaper eklenmiş. Bayağı iyi bu arada. Ben bunu istiyordum. İyi olmuş. Güzel. Bu videonun da thumbnail aynı zamanda bu biliyorsunuz. Bu da güzelmiş. Ben ikisini de indireceğim. İyi olmuş. Bunları da linkini açayım da şöyle dursun. Ve bu kadar. Kalanı hat. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir global yalnız. Başka bir ön ve Kore notlarında ve başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, 2,5 TL'den başlayan fiyatla da member olup desteklemenizi ve bedava desteklemek isterseniz de adblock'unuzu kapatarak ya da izin vererek desteklemeyi unutmayın benim kanalda, bilginize. Başka videoda görüşürüz. Umarım olabildiğince bilmeyenlere özetlemişimdir. İzlemiş olanları da globalde bir hızlıca özetlemişimdir hatırlanacak şekilde. Tekrar ediyorum, son kez kaçırdıysanız 31.01.2025 globalde izlersiniz. Bu anlattığım ve hızlı geçtiğim çoğu şeyin detaylı halini bulabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.